Herkese merhaba. 2022 LGS için hazırlanan NİSAN ayı örnek sorularıyla karşınızdayız. Era Kolejlerinin katkılarıyla hazırlanan bu videomuzda biz bakalım Türkçe açısından LGS için bize nasıl ipuçları verilmiş onları göreceğiz hep birlikte. Birinci sorumuz sözcükte anlamla ilgili bir tablo verilmiş gördüğünüz gibi ve burada da bize diyor ki Türk Dil Kurumu'nun bir ilanıymış şurası aslında. Yabancı dillerden alınmış sözcüklere Türkçe karşılık bulma çalışmalarına geniş katılım sağlamak ve katkısı olabilecek herkesin görüşlerini almak amacıyla önerilerinizi bekliyoruz. Bu hafta sizlerden Türkçe karşılıklarını bulmanızı beklediğimiz sözcükler ve bunların anlamları aşağıda verilmiştir diyor. Burada check-up, inovasyon, spesiyal ve sponsor sözcüklerinin anlamları verilmiş ve şuradaki tabloda da Ali'nin, Büşra'nın, Cenk'in, Demet'in ilanda yer alan yabancı sözcüklere Türkçe karşılıklar için verdiği teklifler var. Biz bu tekliflerden hangilerinin doğru olabileceğini, daha doğrusu verilen sözcüklerin anlamlarıyla eşleştirdiğimizde hangisinin daha uygun olabileceğini bulacakmışız. Bakalım check-up için ne söylenmiş bize? Sağlık yönünden yapılan genel yoklama denmiş. İnovasyon için değişen koşullara uyabilmek için toplumsal, kültürel ve yönetimsel ortamlarda yeni yöntemlerin kullanılmaya başlanması denmiş. Spesiyel için yalnızca bir kişiye, bir şeye ait veya ilişkin olan denmiş. Sponsor için de bilim, sanat, kültür, spor ve benzeri alanlarda yapılacak herhangi bir etkinliğin maddi yönünü üstlenen kimse veya kurum denmiş. Şimdi bakalım check-up'a ne diyebiliriz? Önce 1, 2, 3, 4 diye numaralandırılmış biliyorsunuz. Sözcükler de öyle. Biz bu tablodan da eşleştirmesini yapalım bunun hemen. Ali demiş ki tarama, Büşra tam bakım demiş. Cenk denetleme demiş, Demet ilk yardım demiş. Bence Ali ve Büşra'nınki birazcık uyabilir. Tarama ve tam bakım olabilir. Çünkü genel bir yoklama diyor. Yoklamaysa tam bir bakım yapılacak demektir ya da tarama yapılıyor diyebilirim. İnovasyon için Ali değişim demiş, Büşra yenileşim demiş. Ama inovasyon sözcüğünün içinde yeni yöntemlerin kullanılmaya başlanması diyor. Değişim de olabilir tabii ki ama daha fazla biz bir yenileşmeden bahsediyoruz. O yüzden bence Büşra'nın söylediği daha böyle doğru gibi. Hemen bakalım. Üçüncüsü için Ali Özgün demiş, Büşra özel demiş, Cenk kişisel demiş, Demet bireysel demiş. Zaten biz en başta diğerlerini eleyip Ali ve Büşra'da kalmıştık. Hangisi daha iyi olur? Bir kişiye ait, bir kişiye ilişkin olan demekse özel daha iyi olur buna. Zaten bizim cevabımız çıktı aslında. Sponsor da biliyorsunuz zaten burada diyor ki maddi yönünü üstlenen kurum veya kimse diyor. Yani bir şey yapılırken onun desteklenmesini sağlayan kurum veya herhangi bir kimse demek. Yani burada da destekleyiciyi vermiş zaten. Bizim cevabımız B seçeneği.
İkinci sorumuz paragrafta anlamla ilgili boş bırakılan yere gelmesi gereken soruyu soruyor bize. Hangi cümle gelebilir, hangi soru cümlesi gelebilir diye soruyor. Buraya gelebilecek olan cümle aslında şu paragrafın geri kalanıyla ilişkili olması lazım ve tamamını kapsayıcı olması lazım. Burası bizim için ipucu. Zengin kütüphanesi olan evlerde kitap okuyarak kendini geliştiren çocukların okuma, anlama, yorumlama becerilerinin arttığı ve zihinsel gelişimlerinin olumlu yönde ilerlendiği biliniyor. Peki nokta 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 diye vermiş. Yapılan bir araştırmaya göre çok kitap okuyan kişiler yaşlılık dönemlerinde daha az bilişsel gerileme gösteriyor. Çocukluktan itibaren kitaplarla haşır neşir olmak beyinde uzun süreli zihinsel koruyuculuk sağlıyor. Ayrıca küçükken bol bol kitap okumanın bireyleri spor yapma ve iyi beslenme konusunda da bilinçlendirdiği düşünülüyormuş. Bakalım hangisini getirirsek daha uyumlu olacak buraya. A'da düzenli kitap okuyan kişilerin okul başarılarında gözle görülür bir ilerleme oluyor mu? Şimdi burada paragrafın geri kalanında hiç okul başarısı ile ilgili bir şey var mı? Yani yok. Zihinsel koruyuculuk sağladığından bahsediyor. İyi beslenmeyle alakalı bir şeyler var ama bu değil. Kitaplarla dolu bir evde kitap kurdu olarak yetişmek ilerleyen yaşlarda kişilere fayda sağlar mı? Bakın bu çok genel bir tabir. Zaten bizim metnimizin geri kalanında da genel bir ifade var. Kitabın nasıl işe yaradığı, kitapla çok haşır neşir olmanın nasıl işe yaradığı ile ilgili genel ifadeler var. O yüzden bizim cevabımız B seçeneği olabilir diyoruz. Kitaplarla iç içe büyüyen çocukların sosyal ilişkilerine daha başarılı olduğu düşüncesi doğru mu? Metnin geri kalanında bunu bariz olarak açıklayacak herhangi bir ifade yok. Çocukların kitap okumayı sevmesinde ebeveynlerin davranışları ne derecede etkilidir? Burada ebeveynlerle alakalı herhangi bir şey zaten yok. O yüzden bizim cevabımız gördüğümüz gibi B seçeneği diyoruz. Üçüncü sorumuz gördüğünüz gibi gayet kalabalık bir akıl yürütme sorusu. Şurada bir tablo var. Bu tabloya dair hazırlanmış, bakın burada bazı kartlar var. Biz bunlara yönelik soruyu cevaplamaya çalışacağız. 3 salonu bulunan bir spor tesisinin yaş gruplarına göre aylık kullanım bilgileri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Şuradaki tabloda salonlar verilmiş. A'da spor aletleri salonu, B'de havuz, C'de branş sporları salonu demiş. Şuralarda da yaşlara göre gördüğünüz gibi neleri kullanabilecekleri ifade edilmiş. Bir de başlarında bir yıldız, iki yıldız var. Onlar ne ifade ediyor? Bir yıldız hafta içini ifade ediyor. İki yıldız hafta sonunu ifade ediyormuş. Bunlar bizim için demek ki önemli olacak. Bu spor tesisinde kullanıcılara tesis kullanım tercihlerine göre giriş kartı düzenlenmiş. Buna göre aşağıdaki giriş kartlarının hangisinde yanlışlık yapılmıştır diye soruyor. Tek tek inceleyeceğiz demektir. Şimdi Kerem'in giriş kartına bakalım. Yaşı kaçmış öncelikle? 15. 15 yaş grubu şurada. Hemen bakalım. Havuzdan yararlanılan gün sayısı hafta içi 5 gün.
Bakalım şuraya, burada yazıyordu kaç gün yararlanabilecekleri. Hafta içi en fazla 7 gün yararlanabilirmiş. Hafta sonunda 3 gün yararlanabilirmiş. Kerem hafta sonu kaç gün yararlanıyormuş? 2 gün, yani oldu. Burada bir sıkıntı yok. Seçilen spor branşı jimnastik diyor. Kerem'in seçebileceği spor branşları arasında jimnastik var zaten. Doğru. Kullanabileceği spor aletleri hafta içi koşu bandı ve eliptik bisiklet demiş. Bakalım hafta içi mi? İkisi. Evet, hafta içi. Bunlar da doğru. Kullanılabilecek spor aletleri hafta sonu dikey bisiklet ve dumbbell demiş. Evet, her ikisi de hafta sonu kullanılabiliyor. Yani Kerem'de bir sıkıntı yok. İsmail'in giriş kartına bakalım. Yaşı 15'miş. Yine aynı yere bakacağız. Havuzdan hafta içi 6 gün, hafta sonu 1 gün yararlanıyormuş. Maksimum zaten hafta içi 7, hafta sonu 3 gün faydalanabiliyordu. Doğru. Seçilen spor branşı basketbol diyor. Basketbol seçebiliyor. Doğru. Hafta içi koşu ve eliptik bisiklet diyor. Evet, hafta içi koşu ve eliptik bisiklet kullanabilir. Hafta sonunda dikey bisiklet ve dumbbell demiş. Bu da doğru. Yani İsmail'de de sıkıntı yok. Ahmet'e bakalım. Ahmet'in yaşı 20, yani şu gruptan seçeceğiz biz onunla ilgili olanları. Havuzdan yararlandığı gün sayısı hafta içi 10 gün, 14'e kadar yararlanabilirmiş. Doğru. Hafta sonu 3 gün diyor. 5 güne kadar yararlanabilirmiş. Doğru. Seçilen spor branşı masa tenisi demiş. Bu da doğru. Hafta içi kullanabileceği hangileriymiş aletler? Bench press ve koşu bandı. Bench press'i hafta içi kullanabilir. Ama koşu bandını bak burada 2 yıldız var. Hafta sonu kullanabilirdi. Buradan gitti. Hafta sonu yatay bisiklet ve kelebek diyor. Yatay bisiklet ve kelebeği hafta sonu kullanabiliyor. Ama koşu bandını kullanamayacağı için cevabımız C seçeneği. Yine de Tarık'ı da inceleyelim biz. 40 yaşındaki Tarık şuradan inceleyeceğiz. Havuzdan yararlanabileceği süre hafta içi 14 gün olabilir. En fazla 20 yazıyor. Hafta sonu 7 gün, en fazla 8 yazıyor. Seçtiği spor branşı voleybolmuş. Bunu seçebilir zaten, yaşına uygun. Hafta içi yatay bisiklet ve kelebek kullanabiliyormuş. Hafta içi yatay bisiklet ve kelebek kullandığını tek yıldızdan anlıyorum. Dikey bisiklet ve istasyonu hafta sonu kullanabilirmiş. Çift yıldızdan da bunu anlıyorum. Cevabımızın C seçeneği olduğunu da doğrulamış olduk bu şekilde. Dördüncü sorumuz paragrafta anlam sorusu. Paragrafla ilgili bazı ifadeler verilmiş seçeneklerde. Bunların da metinde olup olmadığını bulmaya çalışıyoruz. Önce şuraya bakabiliriz. Olasılık bildiren ifade vardır demiş A seçeneği. B'de mizahi bir dil kullanılmıştır demiş. C'de farklı duyularla ilgili ayrıntılara yer verilmiştir demiş. D'de de tanık göstermeden yararlanılmıştır demiş. Demek ki çok fazla ayrıntıya dikkat edeceğiz biz metni okurken.
Bitkiler oldum olası dikkatimi çekmiştir. Nerede daha önce görmediğim bir bitkiye rastlasam hemen adını, özelliklerini, türünü araştırma ihtiyacı hissederim. Bu araştırmalarım esnasında öğrendiğim kimi bitki isimleri beni hayli neşelendirir. Hayret, bu bitkiye neden böyle bir ad verilmiş diye sorarım kendime. Örneğin küçük mavi bir çiçek Unutma Beni adıyla anılır. Mavi olduğunu görebilmiş. Yani bir duyuyla ilgili ayrıntı var burada ama başka bir duyu da var mı onu görmeye çalışacağım. Bu güzelliği görüp de unutmak mümkün mü? Dokunulduğunda yapraklarını kapattığı için olsa gerek bir başkasının namı küstüm otudur. Dokunulmaktan bahsediyor. Dokunuyormuş ve yapraklarını kapatıyormuş. Haliyle dokunma duyusu da var. Öyleyse C seçeneğini buldum ben burada. Aynı zamanda da dokunulduğunda yapraklarını kapattığı için olsa gerek bu adı almıştır dediği için olasılıklı bir ifade de var diyorum burada ben. A'yı da eledim. Aslında metnin buraya kadar olan kısmında bir mizah var ama gene de sonuna kadar biz bir devam edelim bakalım. Peki Akdeniz'de yetişen ve köklerinden kırmızı boya elde edilen havacıvaya ne demeli? Kartopu, civan perçemi, ebe gübeci, teke sakalı, deve tabanı. Saymakla bitmez. İlginç isim ve bitkiler demişken aklıma geldi. Güzel Türkçemizde birbirine ters duran iki çiçekten oluşan nakış motifine nedendir bilinmez, elti eltiye küstü adı verilmiştir. Bak burada ünlem vermiş parantez içinde. Yani nedenini hepimizin bildiğini söylüyor aslında. Mizahi bir dil kullanılmıştır. Ancak burada herhangi birini kendine şahit tutmadığı için tanık göstermeden faydalanılmıştır diyemeyiz. Bu yüzden bizim cevabımız D seçeneği. Evet, 5. sorumuz yine paragrafta anlamla ilgili. Düşüncelerini bu şekilde dile getiren bir yazarın aşağıdakilerden hangisini söylemesi beklenemez diye söylüyor. İnsan yıllar içinde mesleğiyle bütünleştiği için kendisini herhangi bir iş yapmıyormuş gibi hissediyor ve farklı uğraşlar bulmak istiyor. Ben de psikolog olmama rağmen kendime uğraş olarak roman yazmayı seçtim. Psikoloji ben aksini istesem de romanlarıma kaçınılmaz olarak yansıyor. Olayları tasarlamadan yazdığım için karakterlerin ne yapacaklarını bilmiyorum. Roman başlangıçta ağır ilerliyor, sonra neredeyse onun peşinden koşuyorum. Sabaha karşı uyanıp bilgisayar başına geçtiğim ve birkaç cümle yazdıktan sonra tekrar yatıp uyuduğum bile oluyor. Bildiğim şu ki roman benim için keyifli bir etkinlik demiş. Seçeneklerden bakalım şimdi. Romanlarımın kurgusuyla ilgili bir planlama yapmayı tercih etmiyorum derse doğru mu olur? Bak burada olayları tasarlamadan yazdığını söylemiş. Yani bunu söylemesi beklenir. Romanla ilgili çalışmalar yapmak için günün belli bir saatini beklemiyormuş. Ansızın uyanabiliyormuş. Sabaha karşı uyanıp bilgisayar başına geçebiliyor mesela. O yüzden bunu da söylemesini bekleyebilirim. Mesleğim dışındaki bir alanla ilgilenmek hayatımı daha eğlenceli hale getiriyor demiş. Keyifli bir etkinlikten olduğunu bahsetmiş. Onun için roman yazmanın, yani bunu da söylemesini bekleyebiliriz. Mesleki alanda kazandığım tecrübelerimi romanlarıma aktarmayı seviyorum demesini bekler miyiz? Bak şimdi burada diyor ki psikoloji ben aksini istesem de diyor romanlarıma kaçınılmaz olarak yansıyor. Yani aslında yansıtmak istemiyorum ama yansıyor diyor. O yüzden D'yi söylemesini bekleyemeyiz biz.
Altıncı sorumuz yine bir paragraf sorusu. Burada ne yapacağız? Biz bir paragrafı doğru olarak sıralamaya çalışacağız bize verilen karışık cümlelerle birlikte. Yukarıda da küçük bir açıklama var. Demek ki orada bize bir ipucu veriyor diyebiliriz. Üzerindeki yazılım aracılığıyla veri işleyebilen, elektrikli cihazların işlevlerini kontrol edebilen çok küçük devrelere mikroçip denir. Mikroçipler kumun eritilmesiyle elde edilen silikon levhalar üzerinde elektronik devrelerin yerleştirmesiyle oluşturulur. Günlük hayatta kullandığımız bazı teknolojik ürünlerde bulunan bu mikroçiplerin üretim aşamaları aşağıda karışık olarak verilmiştir diyor. Şimdi bize aslında burada bir ipucu vermiş. Diyor ki mikroçip kumun eritilmesiyle elde edilen bir silikon levha üzerinde elektronik devreler yerleştirilmesiyle yapılır demiş. O zaman ben kumla ilgili bir şeyi bulursam giriş cümlemi de bulmuş olacağım. Bak ikinci cümle diyor ki kum yüksek ısıda eritilip arındırılarak ingot adı verilen silikon külçelere dönüştürülür. Demek ki ilk cümlem 2 ile başlayacak benim. C ve D'yi eledim. Şimdi <clears throat> buna destek olabilecek bir cümle arıyorum. Bak 5. cümlede ingotlar var. İngotların devamı olduğunu düşünüyorum. Bakalım doğru mu düşünüyorum? İngotlar ince daireler şeklinde kesilerek levhalar oluşturulur. Peki demek ki 2'nin ardından 5 gelecekmiş. Her iki seçenekte de 2'nin ardından 5 geliyor. Şunları şöyle elersem daha kolay olacak. Peki bunun arkasından ne gelmesi lazım? Bir levha var. Levha oluşturuluyormuş. Demek ki bu levhalarla ilgili bir şey gelmesi lazım. Bak bir de bize söylüyor zaten. Cilalanarak ışığa duyarlı materyallerle kaplanan levhaların üzerine mor ötesi ışık kullanılarak devre desenleri işlenir diyor. Demek ki bir gelecekmiş. Sonra bakalım. Devreler iletkenlerle birbirine bağlanarak çipe dönüşen ürünün kirlenmesini engelleyen koruyucu bir tabakayla kaplanır. 3 de devrelerden bahsetmişti. Üçüncü cümle olarak gördüğümüz bir de yani. Sonra da bu devrelerin nasıl bir tabakayla kaplanacağından bahsettiği için peş peşe geleceğini görüyoruz. Birden sonra da 4 gelecek. Hemen arkasından da ne yapılması gerekiyor? Bir sonlandırma gerekiyor. Çeşitli testlerden geçirilen çipler levhaların üzerinden kesilerek paketlenir. Yani 3 gelmesi gerekiyor. Yani peş peşe sıralanması gereken 2, 5, 1, 4, 3 olması lazım. Bu da B seçeneğinde gayet mümkün. 7. soruda da yine bir metin var karşımızda. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi film izlemenin bu sözleri söyleyen kişiye etkilerinden biri değildir diye söylüyor. Bakalım nasıl etkiler kazandırıyormuş kişiye? Biz de bunu metnin içinde okurken bulmaya çalışalım. Duygularını dışa vurmayı kolaylaştırması diyor. Farklı bakış açıları kazandırması, empati yeteneğinden bahsetmiş, yaşamın zorluklarından uzaklaştırması demiş. Kendimi bildim bileli çok film izlerim. Bunca filmden ne kalıyor geriye? Hangi kareler, hangi diyaloglar, hangi duygu geçişleri kendine bir yer buluyor içimde? Bunların belki en önemlisi hikayelerin, karakterlerin, diyalogların bir şekilde besliyor olması beni. Filmlerin iç dünyamda bir şeyleri değiştirdiği, bana yeni bakma görme imkanları kazandırdığı bir gerçek. Bak burada diyor ki yani farklı bakış açıları kazandırıyormuş bizim yazarımıza. Bunu hemen işaretleyebildim.
1,5-2 saat boyunca kilitlendiğim bir filmi izlerken kendi hayatımı bir anlamda askıya alıyor, yaşadığım sıkıntılardan o an için sıyrılıyorum. D seçeneğinde ne diyordu? Yaşamın zorluklarından uzaklaştırması. Bu cümlede biz bunu gördük. Perdeye aksi düşen kahramanlarla özdeşleşiyor, onların acılarını çekiyor, sevinçlerini yaşıyor, ayrılıklarının ve kavuşmalarının yoğun duygularını içinde taşıyorum. Yani onlarla kendini özdeşleştirdiğine göre empati kurduğunu da söyleyebiliriz. Empati yeteneğini geliştirmesini de söyleyebiliriz. Bu roman ve hikayenin ama özellikle de sinemanın başarabildiği bir şey. Bu gücü insanın en zayıf olduğu yerden, yani her şeyin çok daha renkli, heyecan verici olduğu bir başka hayata özlemden alıyor sinema demiş. Yani duygularını dışa vurmayı kolaylaştırmasından bahsetmediği için cevabımız A seçeneği. 8. soruya geldiğimizde yine bir şekil var önümüzde ama hiç korkmayın çünkü gayet basit. Yukarıda bir bilgilendirme vermiş bize. Bu bilgilendirme ışığında da bir grafik vermiş ve diyor ki bize bu metin ve grafikten hareketle Kerem'in uyku evreleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Önce metni okuyalım. Bu metnin şekil üzerinden görmeye çalışalım. Sonra bakalım Keremcik ne yapmış onu bulalım. Uyku NREM ve REM olmak üzere iki evreden oluşur. Kendi içinde 3 aşamadan oluşan NREM'in uykuya dalma olarak bilinen ilk aşamasında göz hareketleri yavaşlar, istemsiz kas hareketleri gerçekleşir. İkinci aşamada kaslar rahatlamaya, kalp atışı yavaşlamaya başlar. Üçüncü aşama derin uyku aşamasıdır. Bu aşamada vücut kendini onarır. Derin uykunun ardından ikinci aşama tekrar yaşanır. Bu aşamadan sonra REM evresi başlar. Rüya uykusu olarak adlandırılan REM evresinde beyin hücreleri yenilenir. Gün içinde öğrenilenler hafızaya kaydedilir. NREM ve REM evrelerinden oluşan bu döngü 8 saatlik bir uykuda gece boyunca genellikle 5 kez tekrarlanır ve her biri yaklaşık 90 dakika sürer. Bazı döngülerde REM evresinden sonra kısa süreli uyanma dönemleri yaşanabilir. Şimdi aşağıdaki grafikte 23'te yatıp 7'de uyanan Kerem'in uyku evreleri gösteriliyor bize. Şimdi uyanık olduğu evre REM evresi. REM evresi neydi? REM evresi rüya evresiydi. Şimdi bakalım seçeneklerde bize ne veriyor? Rüya uykusunda olduğu evrenin süresi her döngüde artış göstermiştir diyor. Rüya devresi şurası. Bakın çizgi burada. Her devrede artış göstermiş mi? Her döngüde pardon. Evet, her döngüde artış göstermiş. Bunu söyleyebiliriz. Kalp atışlarında yavaşlamanın olduğu aşamayı 5. döngüde bir kez yaşamıştır. Kalp atışlarında yavaşlama NREM'in ikinci aşamasındaydı. Bakalım birinci aşamada iki kez, ikinci döngüde iki kez, üçüncü döngüde iki kez, dördüncü döngüde iki kez, beşinci döngüde bir kez yaşamış. Doğru. Gece boyunca iki kez uyanıp tekrar uyumuştur diyor. Bakalım şurada uyanıktı zaten. Orada henüz uyumamıştı. Burada uyanık, burada uyanık. Evet, iki kez uyanmış ve sonra tekrar uykuya dalmış. Hatta rüya bile görmüş. En uzun süren derin uyku aşamasını üçüncü döngüde yaşamıştır.
En uzun süren derin uyku. Derin uyku 3. aşamadaydı. Öyleyse bakıyorum. Nerede en uzun sürmüş? En uzun süren birinci aşamada ama bize ne diyor? Üçüncü döngüde diyor ama aslında birinci döngüde en uzunluğu yaşamış. O yüzden cevabımız D seçeneği diyoruz biz. Geldik 9. soruya. 9. sorumuz bir dil bilgisi sorusu. Diyor ki bu parçada numaralanmış cümleler ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Teker teker cümleleri inceleyeceğimize göre önce seçeneklerde bizden ne istiyor onu bulalım. Sonra cümleyi okuyalım ve eleme yöntemiyle gidelim. Birinci cümle yüklemdeki yargı gerçekleştiğinden anlamca olumludur demiş. Bakalım öyle mi? Dağ motifi destandan türküye, kilimlerden halı desenlerine kadar birçok alanda kullanılır. Demiştik ki biz bir cümlenin olumlu olması için yüklemde herhangi bir olumsuz ek ya da yok ve değil gibi sözcükler olmamalıydı. Burada da yok. Öyleyse bizim A seçeneğimiz doğru. B'ye bakalım. İkinci cümle yüklemi sonda olduğundan kurallıdır. Türkler bu motiften zengin çağrışımlar çıkarabilmeyi başarmış bir millettir. Evet, yüklemimiz sonda. Yüklem burada ne? Bu motiften zengin çağrışımlar çıkarabilmeyi başarmış bir millettir. Yüklem olduğu için gayet tamlama içermiş bu ve sonda haliyle de kurallı. Üçüncü cümle yüklemi isim olduğundan isim cümlesidir. Sadece türkülerimizi dinlemek bile bu hakikati gözler önüne sermeye yeter. Şimdi yüklem yeter ama yetmek isim mi? Hayır, fiil. Öyleyse bizim cevabımız aslında C seçeneği ama D'yi de okuyalım. Dördüncü cümle virgülle ayrılmış iki cümleden oluştuğu için birden çok yüklemli cümledir. Dörde bakıyorum hemen, insani duyguların ortaya konduğu hemen her alanda dağ motifi kullanılır. Birinci cümle. İnsan bu motifin ifade ettiği gücü önemser. İkinci cümle, iki farklı yüklemden oluşan cümle birbirinin ardınca virgülle sıralandığı için birden çok yüklemli cümleye örnektir. Bu da doğru, yani bizim cevabımız C seçeneği. 10. sorumuzda yine bir dil bilgisi sorusu yazım kuralları ile ilgili. Diyor ki Türkçe'de satır sonu hece bölünmesi ile ilgili bazı kurallar şu şekildedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde satır sonu hece bölünmesi doğru yapılmıştır diyor bize. Kuralları okuyalım. Kelime içinde yan yana gelen 3 ünsüz harften ilk ikisi kendinden önceki ünlüyle, üçüncüsü kendinden sonraki ünlüyle hece kurar. Satır sonu hece bölünmesi yapılırken bu kurala dikkat edilir. İlk heceden sonraki heceler ünsüzle başlar. Bitişik yazılan kelimelerde de satır sonu hece bölünmesi yapılırken bu kurala uyulur. Kesme işareti satır sonuna geldiğinde yalnız kesme işareti kullanılır. Ayrıca kısa çizgi kullanılmaz. Heceleri ayırırken satır sonunda ve başına tek harf bırakılmaz demiş. Şimdi bak, ilk bahsettiği hangisine girecek? Diyor ki ilk şuraya yazayım ben sözcüğü, direkt oradan görelim. Artvin.
Artvin'de. Bak 3 tane sessiz harf var ya burada. Diyor ki ilk ikisi kendinden önceki ünlüyle olacakmış. Art, vin. Yani hecelemem benim A'da doğru mu? Doğru. İlk iki tanesi burada, bir tanesi diğer heceye dahil olmuş. A seçeneği doğru. Doğru cevabı hemen bulduk aslında. Sonra diyor ki ilkokul olarak burada kesmiş ama bunu nasıl kesmesi gerekiyordu biliyor musun? İl, ko, kul olarak ayırması gerekiyordu bunu. Bunu da hangi kuraldan yapıyoruz? Diyor ki bak ikinci kuralda ilk heceden sonraki heceler ünsüzle başlar. Ama burada ilk heceyi ilk olarak almış ve ünlüyle başlayan bir heceyle devam ediyor. Nasıl olması lazım? Bitişik yazılan kelimeler ilk okulda bitişik bir sözcük olduğu için satır sonu hece bölünmesi yapılırken bu kurala uyulacak diyor. O yüzden ben sözcük sözcük değil de hece hece ayıracağım ve verilen kurala da uygun ayırmam gerekiyorsa şu şekilde ayırmalıydım. Yani yanlış bu. Diyor ki zaten satır sonunda bir tane harf tek başına bırakılmaz diyor. C seçeneği otomatik olarak gitti. Sayılarla ilgili de daha doğrusu eğer ki kesme işareti kullanacaksan ve satır sonuna geliyorsa da şuna gerek yok diyor. Kesme işaretine gerek yok, sadece pardon kısa çizgiye gerek yok, sadece kesme işareti yeterli diyor. Bu da yanlış. Yani cevabım A seçeneği. Evet, 10 soruda da neler gördük? Bize nasıl ipuçları verdi burada? Gördüğümüz gibi anlam bilgisi çok fazla var. Yeni nesil sorularımız var. Dil bilgisi çok az var. Biz bu saatten sonra sınava 61 gün kaldı biliyorsunuz ki bu saatten sonra artık ne yapacağız? Konu eksiklerimizi gidereceğiz. Yavaş yavaş artık bunları bitirmeye çalışacağız. Bol bol yeni nesil ve paragraf sorusu çözeceğiz. Sınav yaklaşırken de kendimizi artık Türkçe açısından tamamen hazır hissetmemiz gerekiyor. Videoyu çekmemize katkılarından dolayı da Era Kolejlerine çok çok teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.